Merhaba, Hastalıkların Dili Olsa podcast'imizin 5. bölümüyle karşınızdayız. Öncelikle bu podcast'te anlattığımız hiçbir belge, bilgi kaynaklara dayanmasıyla beraber bir hastalıklarınızla alakalı bir tedavi tavsiyesi niteliği taşımamaktadır. Bununla alakalı olarak da hiçbir zaman için bu olaylara veya bu durumlara yaşadığınızda veya maruz kaldığınızda doktorunuzun tavsiyesi dışında bir öneriyi ve bilgiyi unutmamanızı sizden rica ediyorum. Bugünkü konumuz akut romatizmal ateş isminde, ismi çok havalı ama gerçekte çok destrüktif olabilecek, yani yıkıcı olabilecek bir hastalığı size gündelik dille anlatmaya çalışacağım. Öncelikle konumuz şu. Şimdi akut romatizmal ateş nedir? Aslında akut romatizmal ateş çok otoimmün dediğimiz, yani bağışıklık sistemimizin vermiş olduğu bir cevapla ilişkili olan bir hastalık olarak özetleyebiliriz. Bu hastalığın genel anlaşılması için söylüyorum bunu. Peki nasıl oluyor bu? Aslında çok basit bir şey. Bir beta mikrobu diye bir şey eminim ki herkes ya duymuştur ya da çevrenizde birkaç kişi yaşamıştır. Siz de yaşamış olabilirsiniz. Çok sıklıkla görülen bir şey çünkü. Bu beta mikrobu aslında çok böyle görünüşte sevimli bir mikrop gibi görünse de, hani bir tek bir boğaz enfeksiyonu ve şiddetli bir ateş yapsa da daha sonrasında bundan 7-10 gün sonra, yani bunu geçirdiniz, boğaz enfeksiyonunu geçirdiniz. 7 ile 10 gün sonra kalp, eklem, çeşitli cilt nodülleri, yani nodül dediğimiz böyle yumru yumru yapılarla seyreden bir romatolojik, o dediğim gibi otoimmün bir hastalıktır aslında. Peki bu hastalıkta hani dikkat etmemiz gereken bir şeyler var mı? Elbette ki var. Bunlar tabii tanı kriterleri de var ama ondan önce etiyolojiye gelmemiz lazım. Etiyolojinin ne olduğunu öncelikle söylememiz lazım. Etiyolojisi grup A beta hemolitik streptokok, yani GABS, yani Streptococcus pyogenes. Peki Streptococcus pyogenes'in yaptığı hastalıklar nelerdir diye soracak olsanız, yani böyle buradan köye yol olur derler ya, hani o kadar fazla hastalık yapar. Buna hiç girmiyorum. Hani özellikle hani boğaz enfeksiyonu yaptığını bilsek yeterli ama tabii yarattığı bazı antikorlar diyeyim, vücuda saldırdığı anda çok daha ciddi sıkıntılara neden oluyor. Bunlar neler? Mesela ne yapabiliyor? Valvülit yapabiliyor. Valvülit ne? Valv. Yani valve aslında benim terimlerimin aslında çoğunun Latince olduğunu farkındayım ama buradan bir yandan da tıbbi terimlere de aşina olmanız açısından da faydalı olduğunu düşünüyorum. Valvülit yani kapak iltihabı. Yani kalp kapaklarının iltihabı diyebiliriz. Perikardit, kard, kardiyo, kalp. Orada ne? Peri, perifer, peri, çevre. Kalbin çevresini saran zar, onun iltihabı. Miyokardit, miyo, miyo. Bir şeyin içinde miyo lafı duyduysanız zaten onun kas olduğunu anlamanız gerekir. Miyokardit yani kasın iltihabı. Veya mesela başka ne yapabilir? İşte özel bir isimli bir hastalık, yani özel isimli bir aslında lezyon diyeyim, öyle bir şey yapar. İsim bunun erythema marginatum. Erythema marginatum gerçekten hani çok nasıl desem hani farklı bir lezyon diye özetleyebilirim. Hani bu hastalığa spesifik olarak gösterilebilmiş bir nodül. Patognomonik değil ama yine eritema marginatum gördüğümüz bir tanı, yani daha doğrusu gördüğümüz bir hastalık bulgusu diyebilirim ona. Subkutan nodüller yapabilir. Onun dışında eklem rahatsızlığı temel olarak akut romatizma ateşin en ciddi bulgularından bir tanesi çocuklarda özellikle ciddi artrit, artralji yani artrit. Artro lafı duyduysanız aslında tıp alanında bunun eklemle ilgili olduğunu ve eklemle ilgili olmasıyla beraber aslında ortopedi veya ne bileyim romatoloji gibi bilimlerin, klinik bilimlerin ilgi alanı olduğunu bilmemiz gerekiyor. Peki tanı kriterleri nasıl koyarız? Aslında tanı kriterleri çok da hani böyle bahsettiğim şeyler arasında var. Ama tanı kriterleri şunlar. Bir, majör kriterler ve minör kriterler olarak ikiye ayrılıyor. Tanısını ya iki majör kriterle ya da bir majör iki minör kriterin birlikteliğinde koyuyoruz. Bazı hastalıklar özellikle mesela akut pankreatit, başka ne bileyim hani aklıma gelmiyor şu anda. Yani çoğu hastalığın aslında böyle uluslararası belirlenmiş bazı tanı kriterleri vardır. Bu tanı kriterleri de bizim bir tanesi yani puanlama sistemi gibi düşünebiliriz. Hani bunlar varsa eğer veya bunlar daha fazla görüldüğü için bunların daha bu hastalığa pardon daha fazla değil daha spesifik olarak görüldüğü anda buna bir majör kriter lafı koyarız. Bir de minör kriterler daha non-spesifik bulgularla seyrettiği zaman da bunlar minör kriterler oluyor. Majör kriterler arasında ne var? Mesela gezici artrit. Bir hastada gezici artrit varsa veya sizde gezici artrit varsa veya çocuğunuzda da gezici artrit varsa kardit yani kalp iltihabı, Sydenham chorea. Yani Sydenham chorea aslında böyle çocukların böyle ellerini kollarını anlamsız şekilde hareket ettirdiği bazı bulgular görebilirsiniz. Yine eritema marginatum'dan bahsettim. Subkutan nodüller. Bunlar majör kriterler olarak gözümüze çarpıyor. Bir de minör kriterler var. Bu bahsettiğim hepsi aslında daha çok bize arayı işaret eden şeyler. Yani iki majör bir neyse gezici artritte karditi beraber gördüğünüz bu akut romatizmal ateşle ilişkili veya ne bileyim Sydenham chorea artı kardit bulgusu, eritema marginatum artı subkutan nodüller. Mesela iki majör kriter. Bu iki majör kriteri bir araya getirdiğiniz zaman da yine akut romatizmal ateşini koyarsınız. Ama mesela hastada ateş gördünüz. Mesela bir majör iki minör dedim. Ateş, artralji, serum CRP yüksekliği. Yani AFR dediğimiz CRP bu arada birçok hasta biliyor. Yani bu enteresan bir şekilde CRP'nin yüksek olmasının ama iyi bir şey, düşük olmasının kötü bir şey olduğunu düşünüyorlar ve hani benim CRP'm niye düşük diye soran da var. O öyle bir şey sormayın. Hani CRP'nin düşük olması iyi, yüksek olması kötü bir şey. En azından hastalar için kötü bir şey. Sedimentasyon ve CRP yüksekliğinden bahsettim. EKG'de PR mesafesinin uzaması. Bu bizim anlamamız gereken şey. PR nedir? Biz EKG'de PQRS dediğimiz bir yapıdan aslında EKG'yi okuyoruz. PQRS dalgaları üzerinden okuyoruz. Bu PR mesafesi de aslında sizin kalbinizin yani PR mesafesi uzadığı anda aslında sistolünüzün biraz daha uzadığını anlamış oluyoruz burada. Hani kalbin atım gücünün biraz daha düştüğünü ve o basması gereken pompa işlevini, hani o tazik işlevini yeterince yerine getiremediğini anlıyoruz. Burada PR mesafesinin uzaması önemli bir bulgu. Onun dışında daha önce geçirilmiş bir akut romatizma ateşi öyküsü varsa ASO titresi. Mesela ASO titresi sadece antistreptolizin antikor diye geçirir ama ASO titresi yüksek oldu diye de illa biz bu hastayı ara diyemeyiz. Bu da kesin bir tanı kriteri değil. Mesela bir hasta geldi size, yani sizin çocuğunuz var veya başka birisi var. Onda böyle eklem ağrıları gördünüz ama geziyor böyle bir sağda bir solda bir kolda bir başka bir yerde falan geçici böyle Eklem ağrıları gördünüz bir. İkincisi ateş gördünüz. Üçüncüsü sedimentasyon ve CRP kan aldırdınız. Bir şekilde kan gördünüz. Sedim ve CRP yüksekliği gördünüz. İşte o anda gördüğümüz anda bu iki nasıl anlatayım? Yani iki majör, bir majör, iki minör tanı kriteri ortaya çıktığı için otomatikman burada da biz ara tanı kriterlerine akut romatizma ateş tanısını koyabiliyoruz. Genel kapsamda tanıyı anamnez ve fizik muayene çok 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 önemli. 1. Anamnezi fizik muayenenizi doğru alacaksınız. 2. Tanı kriterleriyle her zaman içli dışlı olup bu tanı kriterlerine göre hastayı değerlendirmeniz gerekiyor. 3. Kanda ASO titresi, inflamasyon belirteçleri dediğimiz yani sedim ve CRP yüksekliklerine bakmanız gerekiyor. Peki bunun tedavisi nasıl? Tedavisi şöyle. Eklem tutuşu olan hastada, yani eklem eğer eklemi tutulmuşsa aslında, yani artrit dediğimiz bulgu varsa kalbe yönelik 20 yaşa kadar süren aylık profilaksi. Ne profilaksisi? Penisilin isimli antibiyotin profilaksisiyle bu hastalara işte aylık belli periyotlarda penisilin uygulaması yapmanız gerekiyor. Onun dışında antiinflamatuar tedavi. Antiinflamatuar tedaviden kastımızın ne olduğunu hepimiz biliyoruz zaten. İşte Parol, ne bileyim Voltaren, Nurofen, işte ağrı kesici tedavi diyebiliriz. Aynı zamanda da aktivite kısıtlaması, yani bu hastaların çok fazla hareket etmemesi gerekiyor. Dinlenmeye çekilmeleri, istirahat etmeleri gerekiyor. Ve aynı zamanda destek tedavi, işte beslenmesi, eğer gerekiyorsa tromboprofilaksisi vesaire, hani bu tip şeylerin sağlanması, beslenmesi, işte huzuru diyeyim, yani hastanın genel olarak yaşamsal fonksiyonlarını idame ettirebilecek bir ortamda bulunması her şeyden çok önem kazanıyor. Evet, genel olarak akut romatizma ateşi anlatmaya çalıştım sizlere. Akut romatizma ateşi hepimizin de bildiği üzere gerçekten ciddi bir hastalık. Ama hani tedavi edilmeyecek veya doğru zamanda doğru teşhisi koyduğunuz anda burada zamanlama çok büyük önem taşıyor. Zamanlamayı doğru koyduğunuz anda akut romatizma ateşi de önemli ölçüde tedavisine yardımcı olabilirsiniz. Bu konuda hem velilere hem doktorlara, özellikle çocuk doktorlarına çok büyük görev düşüyor diyerek podcast'imizin bu bölümünün sonuna geliyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.